Emine Hanım'la karşılaşınca da çok mutlu oldum, şaşırdım. Teşekkür ederim yurdumuza.
Siz de aynı masada galiba iftar yaptınız.
Evet, aynen. Aynı masadaydık, yan yanaydık. Çok teşekkür ederim bizim buraya geldikleri için.
Neler konuştunuz?
Yurdumuzla alakalı konuştuk. Bize nasıl olduğumuzu, hani yaşam şartlarımızı falan sordu. Yani bizimle ilgilendiği için de ayrıca çok teşekkür ederim. Oflu olduğumdan bahsedince o anda çok mutlu olmuştum. İnsan heyecanlanıyor zaten. O şekilde yani mutlu olmuştum. Konuşunca bile insan mutlu oluyor zaten.
Son anda geldi, biz inanamadık, çok şaşırdık. Bizi ziyaret ettiği için çok teşekkür ederiz. Kendisi de birçok dünyayı da geziyor, onlardan bahsetti. Gerçekten gezmek, görmek, hani bunları bize tavsiye etti. Ve çok okuyun, çalışın dedi. <laughs> Başta zaten çok gerildim, nasıl davranacağımı falan bilemedim ama kendisi masaya oturduğu anda sıcaklığı bize verdi yani. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Peki bir de aynı zamanda Emine Hanım size bir hediyesi de olmuş gördüğümüz kadarıyla.
Evet, naçizane bir hediyesi oldu. Ondan bize bir anı kaldı. Ben çok mutluyum.
Bugün Emine Hanım ziyaret etti bizi ve çok mutlu olduk. İftarda bize eşlik etti. Aynı masadaydık.
Çok güzel bir sohbetti. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Buradaki aile ortamımızı ve bugünleri çok özleyeceğimizi <laughs> söyledi.